Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde cebire başlamadan önce bilmemiz gereken birkaç tanımı vereceğiz. Bu tanımları geçen sene soyut matematik dersinde geniş bir şekilde gördüğümüzden üzerinde çok durmayacağız.
Şimdi birinci tanımımız, birinci bileşeni A ve ikinci bileşeni B olan A ve B sıralı ikilisi A virgül B şeklinde gösterilir. A virgül B eşittir. Bakın şu küme ile tanımlanır demişiz. Şimdi bununla ilgili bir teoremimiz var. Yine bildiğimiz bir teorem. A virgül B ve C virgül D sıralı ikililerin eşit olabilmesi için gerek ve yeter şart A eşit C ve B eşit D olmasıdır. Bu teoremin kısacası da bakın A virgül B eşit C virgül D, gerek ve yeter şart A eşit C ve B eşit D olmasıdır. Şimdi ikinci tanımımıza geçeceğiz. A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere bu kümelerin kartezyen çarpımı A kartezyen B ile gösterilir. A kartezyen B eşittir. Bakın A virgül B sıralı ikililerinden oluşuyor. Öyle ki A eleman A ve B eleman B olarak tanımlanır. Şimdi üçüncü tanımımız bağıntının tanımı. Onun tanımı neymiş bakalım. A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere A kartezyen B'nin boştan farklı her alt kümesine bağıntı denir. Eğer F A'dan B'ye bir bağıntı ise bakın F eşittir X virgül Y sıralı ikililerinden oluşuyor. Öyle ki X eleman A ve Y eleman B. Bunun tersine bakacak olursak Y virgül X'lerden oluşuyor. Öyle ki Y eleman B ve X eleman A olarak gösterilir. Dikkat ederseniz tanımlar bir tuğla gibi üst üste koyarak ilerliyor. Şimdi üçüncü tanımımız, bizim için en önemli tanımımız bu olacak. Bunun üzerine bir video daha konuşmayı düşünüyorum. Tanım: A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere A kümesinin her bir elemanını B kümesinin bir tek elemanına karşılık getiren kurala A'dan B'ye bir dönüşüm denir.
Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.